Heh, tamam. Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Kreatif oynayacağız arkadaşımla. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tayfa paketini ben almış ay tayfa paketini ben almıştım. dört Ocak'ta tekrar alacağım arkadaşlar. Bakın tayfa paketi değişmiş. Ka- karakter veriyor yeni. Nereye atlayalım? Ay atlayalım diyorum. Ne oynayalım?
Ve Build Life Photo.
Tamam. Arkadaşlar bu arada günaydın. İyi sabahlar. Canlı yayınları ben böyle günlerde çekiyorum. Ama çok az geliyor canlı yayın. Arkadaşlar like butonuna üç like gelirse en fazla, en az üç like, en fazla beş like gelirse Adopt Me videoları da gelecek Roblox yani. Arkadaşlar şey beni şey kanalına atıyor direkt, grup kana grup kanalına girmeliyim. Heh, geldim. Beni direkt oyun kanalına atıyor da.
Tamam gel.
Neden burada fırtına var? Ölüyoruz. E ben öldüm.
üç saattir o adamlar üç saattir oynuyormuş da.
Merkeze dön diyelim mi? Dur merkeze dön diyeyim. Ben. Aa, dur kreatiften ayrıl ayrılalım. Merkeze de dönelim ya. Spider Will. Aa, nasıl almış şeyi? Tayfa paketini o.
Aa, ben oynasam böyle hiç anlamıyorum.
Maçtan çıkmak için basılı tut.
Kanka ya ben oynamayacağım.
Ne oynamayacağım?
Fortnite ya. Ya Fortnite, Fortnite'da arena oynayalım.
Tamam. Ben o zaman bu videonun bu kadarı Fortnite olsun, istersen Minecraft'ta devam edelim ya da başka bir oyun oynayalım.
Yok abi ya, Minecraft, Fortnite oynamak istiyorum da. Başka oyunlar da oynamak istiyorum. Mesela Brawl Stars yok ben yükleyeceğim. Ücretsiz oyunlar oynamak istiyorum.
Ücretsiz derken?
PlayStation'da.
Ha. Ne oynayalım? Hadi hazır ver. Arkadaşlar biz öyle düşük puanda olduğumuza bakmayın. Arena çok oynamadım ben bu sezon. Bir de ben hep ilk başlarda değil en sonlarda oynuyorum arkadaşlar. Çünkü ilk başlarda her, her tarafta pro var. Herkes aynı seviye olduğu için.
Abi biz çok net yandık.
Neden?
Dünyanın en kötü olayı oldu şu an.
Ne?
Dü- Dünyanın en pro Fortnite oyuncuları oyunumuzda.
Nereden biliyorsun?
Şu an. Oğlum şaka yaptım değil ama şu futbolcu skinleri var ya, onlar mahvediyor herkesi. Onlar pro oyuncuların skinleri. Belki olabilirler.
Nereye atlayalım? Ben pro oyunculuğu galiba gördüm şurada. Bence çok yakıştı buna ya. Bu planör. Bak Marvel planörü şeye çok yakıştı. Bir bana baksana. Baksana bir bana. Çok yakışmadı mı buna?
Ben de onu kullanıyorum.
Ama en sevmediğim şey şu hani. Bunu da bir dahaki sefere sileceğim ya. Ay sileceğim diyorum. Başka bir şey açacağım. Dalış işinde var ya.
Bence ben bir üç maç falan atalım biz. Ben çıkacağım.
üç maç.
Kendi istediğim ben yani.
Hmm.
Oynayalım mı?
Ne oyn tamam oynarız da. İstediğini oynarız da. Tamam. Neden çıkacağım?
Hmm, ya işte dünden yorgunum ben. Ben sizden daha geç yattım.
Sen kaçta yattın? Ben birde yattım.
O ben yarım saat daha kırk dakika ge- daha geç yattım.
Kapatsam bile. Ben mini içiyorum.
Zaten iyi oynuyorum.
Ne diyorsun? Altınım yok ki arenada hiç. Benim gibi olabilmek için elinde her işin gelmesi lazım. Kur- kurallar çok sıcak. Sıkıcı.
Sıkıcı. Sıcak değil.
Sıcak anladım ya. Görev tamamlandı diyor.
Ya bence bu sezon çok kötü olmuş ya. Hiç beğenmedim bu sezonu.
Yo bence çok güzel.
Ne? Güzel mi? Tamam. Bazı şeyler güzel. Mesela tayfa paketi. Ben yüzlendim. Zaten.
Ben doksandan mı?
Gel. Al şu Hindistan cevizini. Bir, iki tanesi, bir tanesi beş, iki tanesi altı. Ay on. Al. Al şunları. Al abi. Fulle canına.
Kullandım. Kasa açıyorum. Bu kasa benimdir. Bu kasayı ilk ben gördüm.
Hangi kasa?
Bu.
Ama ha zaten altın çıkıyormuş. Ben de bir şey çıkıyor zannettim ya. Mor bir şey aldın ya sen. Ne aldın sen? Tactical mı aldın? Mor tactical.
More Tactical çıktı. Bana.
Arkadaşlar bu yirmi sekiz beyaz yiyor. Yanında da var.
Abi adam pro. Oha bu Clix. Bu çok iyi. Sen bunu öldüremezsin. Oğlum bunu öldürmen imkansız gibi bir şey senin. Çok iyi oynuyor bu adam. Clix.
Yok artık, nasıl vurdu o kadar ya onunla?
Nasıl söyleyeyim mi?
Nasıl?
O şu Clix Oxide var ya.
Evet.
Onun yapımcısı. Çok iyi oynuyor. World Cup'lara katılıyor. Ama hiç World Cup'ta bin alamadı.
Arenada almıştır değil mi?
Yani normallerde de arenada da oldu.
Peki nasıl yapıyor bunları? Bu mapleri bize nasıl sunuyorlar?
Bilmiyorum.
Neyse abi ben
Hadi bay bay. Neden bir saat?